Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi, Zeytinburnu Belediyesi'nin en özel alanlarından bir tanesi. on dört dönümlük bir alanda tıbbi bitki temalı bahçemizde yaklaşık yedi yüz yirmi tür tıbbi bitki yetiştirilmekte. Türkiye biyoçeşitliliğinin önemli örneklerini barındıran bahçemizde üretim serası, büyük sera, tohum bankası, bir demonstrasyon laboratuvarı ve kurutma odası bulunmakta. Tasarım güneş saatimizin yanı sıra ekolojik havuzumuzla da gelen ziyaretçilerimizi ağırlamaktayız. Bahçemizin amacı tıbbi bitkilerin farkındalığını arttırmak, tıbbi bitkilerle ilgili bilgiler vermek, öğrencilere destekler sağlayabilmek, tez çalışmalarına, proje çalışmalarına, ödev çalışmalarına materyal desteği ve danışmanlık desteği sağlayabilmek ve gelen tüm ziyaretçilerimize tıbbi bitkilerle ilgili bilgiler vermek. Yaklaşık beş yüz tür içeren tohum bankamızda bulunan türler, Türkiye'de bulunan birçok yerel türü içermektedir. Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde eğitimler, seminerler, atölyeler dışında gönüllü bahçıvanlık eğitimleri ve staj eğitimleri de verilmektedir. Yıl içerisinde yaklaşık iki yüz elli üç yüz gönüllünün yanı sıra yaklaşık yüz kadar stajyer öğrenci ev sahipliği yapmaktayız. Her yıl yaklaşık elli bin kadar ziyaretçi de Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ni ziyaret ediyor. Bahçe genelinde yapılan çalışmalarda tamamen biyolojik yöntemler ve doğal yöntemler kullanılmaktadır. Hatta bir kompost alanı mevcut olduğundan orada bulunan materyallerle de destekler sağlanabilmektedir. Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi hayvanlar konusunda da oldukça zengin bir bahçe. Arka kısımda kümes hayvanlarımızın yanı sıra böcekler, kelebekler ve kaplumbağalar görebileceğiniz orta alanda da küçük ziyaretçilerimizi ağırlamaktayız. Herkesi bahçemize bekliyoruz.